Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
H R D Antwerp'le olur.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün yine önemli ve güzel bir ilimize uzanıyoruz. Elazığ'a uzanacağız. Geçtiğimiz yıl Elazığ'ımızda bir deprem meydana gelmişti. Çok üzücü bir olay meydana gelmişti ve bu olaydan sonra yaralar sarıldı mı? Kuyumcu esnafımızın son durumu ne? İşte tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Sayın Başkanımız, Elazığ Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Fikret Çakmakçı konuğumuz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle beni konuk ettiğiniz için e, Kuyum Haber ailesine ve şahsınıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. Siz de bize zaman ayırdınız, destek verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, geçtiğimiz yıl Elazığ'da deprem yaşanmıştı. Deprem sonrası bölgede hızla yaralar sarılmaya çalışılıyor. Bu çalışmalar devam ediyor. Son durum nasıl şehirde? Sivrice'de yaşanan üzücü olayın ardından yaralar tamamen sarıldı mı ve esnafımızın durumu nasıl?
Kesinlikle. Şimdi öncelikle yirmi dört Ocak'ta maalesef yaşadığımız, iki bin yirmide yaşadığımız elim bir e, deprem dolayısıyla otuz yedi tane vatandaşımızı kaybettik. Bunun akabinde de e, yaklaşık Elazığ'da yirmi bin tane, deprem sonrası tabii yirmi bin tane konut e, yıkıldı. Ve tabii yıkılınca da şehir tamamen enkaz halinde, şantiye halinde. Tabii sağ olsun devletimiz, yani kimilerine göre tabii eksiktir, kimilerine göre fazladır. Yani e, bunlar tartışma konusu ama çok hızlı bir sürede yani yaraları sarma gayretinde oldu. Yani bizler tabii ki memnunuz ama şehrin ekonomisi anlamında da bir o kadar müzdaribiz. Çünkü e, sizin de takdir edeceğiniz gibi yirmi bin tane konutun iki yıl ödemesiz, bu yılın sonunda ödemeleri başlayacak. Ödemeleri başlayınca da tabii e, şehrin esnafları olarak ve özellikle de kuyum sektörü tabii ki bir dar, e, fiyatların yüksek olması hasebiyle de bir daralma içinde. E, bu daralmanın e, neticesinde de, depremin neticesinde de tabii ki yani biz sektörümüzde daha bir daralma bekliyoruz.
Başkanım, önce deprem vardı, ardından ise pandemi yaşandı. Pandemiyle birlikte Türkiye'de her sektör belli oranda bu pandemiden etkilendi. Peki Elazığ'ımızda esnafımız pandemiden nasıl etkilendi? Neler yaşadınız Elazığ'da?
Tabii ki öncelikle zaten öncelikle Elazığ yani iki kez vuruldu diyelim. Yani bir depremden, bir de malum pandemiden. E, pandemi sürecinde Yani kırk beş gün süreyle tabii devletin kapattığı on, on yedi günün haricinde bunun öncesinde biz kuyumcu esnafları olarak kırk beş gün kapatma kararı aldık. Sayın Valimize e, bu durumu intikal ettirdik. Sayın Valimizin de oluru dolayısıyla neticesinde biz kırk beş gün iş yerlerimizi kapattık. Çünkü hem bizim sağlığımız önemliydi, hem ailemizin sağlığı önemliydi, hem de yani müşterilerimizin sağlığı çok önemliydi. Pandeminin en e, sık olduğu dönemde, en böyle tepe dip e, zirve yaptığı dönemde biz kapatma kararı aldık. E, tabii kırk beş gün yani önümüzü, önümüzde yaz sezonuydu. E, gurbetçinin gelmemesi, düğün, nişan, sünnet gibi merasimlerin tabii ki olmaması özellikle sektörde tabii ki çok çok büyük bir e, işsizliğe neden oldu. Ama gene de yani enflasyondan diyelim etkilenmeyen, dünya konjüktüründe yaşanan olaylardan, faiz kararlarından yani etkilenmeyen bir sektör olduğumuz için ha belki para kazanamadık ama tabii e, yani en azından sağlığımızı koruduk. Şükür Allah'a ki pandemi sürecinde yani bir iki tane esnafımızı kaybettik. Ama en azından yani bir iki tane olması tabii bizleri sevindiriyor. Çünkü malumunuz parada olan virüs bütün diğer eşyalara oranla çok çok fazla. Onun hasebiyle de yani bizler öncelikle para kazanmayı geçtik e, ve sağlığımız ön plana çıktı. Bunu da başardık, şükürler olsun. E, şimdi de tabii e, önümüze, önümüzdeki yaz sezonu malum gurbetçiler yavaş yavaş gelmeye başladı. E, düğün, sünnet, nişan gibi merasimler e, başladı. Bundan sonra da inşallah önümüze umutla bakıyoruz.
Başkanım, Elazığ'daki depremde esnaflarımızın dükkanları da depremden etkilendi mi? Kuyumcularımız ve dükkanları depremden nasıl etkilendi?
Tabii özellikle e, malumunuz tabii Elazığlı olmanız hasebiyle yani bilirsiniz tabii İzzetpaşa Kuyumcular Çarşısı'nı. Bizim çarşımızda şu an yüz yirmi bir tane iş yerini, iş yeri, bunun yüz on tanesi kuyumcu. İl genelinde de yaklaşık yüz, yüz elli tane kuyumcu iş yerimiz var. E, maalesef dört tane iş yerimiz deprem dolayısıyla kapandı. E, tabii sonradan e, sonraki süreçte arkadaşlarımız gerekli tedarikleri görerek, iş yerlerini falan tamir ettirerek veya başka yerlerde iş yerlerini açtılar. Özellikle de İzzetpaşa Kuyumcular Çarşısı diye tabir ettiğimiz, bunu Türkiye'nin birçok e, insanı bilir. İzzetpaşa denince akla e, Kuyumcular Çarşısı gelir. Burada da tabii bizim e, camimiz hasar aldı. Orta hasar diye tabir ettiğimiz hasar aldı. Bu hasar neticesinde de e, güçlendirme çalışmaları yapılmak üzere Vakıflar Genel Müdürlüğü ve İzzetpaşa Vakfı tarafından güçlendirme çalışmaları e, proje aşamasında başladı. Tabii bu ilk projede bizim çarşımızın bir yılla dört yıl arası kapanması söz konusuydu. E, biz kuyumcu esnafları toplanarak tekrar yeni bir proje çizdirdik. Yani proje çizdirdiğimiz projede de İstanbul Teknik Üniversitesi'nden destek alarak sağ olsun hocalarımız e, onların tecrübelerine güvenerek e, projemizi çizdirdik. Bu projede de yani esnafımızın hiçbir şekilde mağdur olmayacağı bir proje karşımıza çıktı. E, sevinçliyiz çünkü yani bir yılla dört yıl arası kapanma üzere olan çarşımızı en azından e, hiçbir işlem yapılmadan ya da yapılacak olan işlemleri öyle basit bir şekilde bir işlem yapılarak, tabii gene depreme karşı e, yani dayanıklı olan testler yapılarak yani çarşının şu an kapanma kararını kaldırdık. Önümüzdeki süreçte de Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, tabii önceki e, şeyde biz projemizi Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne gönderdik. Vakıflar Genel Müdürlüğü de bizim projemiz üzerinde çalışıp tabii ki uygun görürlerse bizim e, İTÜ'den çizdiğimiz, çizdirdiğimiz projeyi uygulamaya geçirecekler. Bu da esnafımıza hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Yani esnaf işine devam ederken, ticaretine devam ederken çok böyle e, karbon fiber dediğimiz yeni çıkan bir malzeme. E, bununla tabii işlemler yapılacak. Bu da bizi mutlu etti tabii ki. Yani en azından e, iş yerlerimiz kapanmama durumunda durumuna e, sahip oldu.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Başkanım az önce siz de belirttiniz, pandemiden sonra yavaş yavaş kısıtlamalar kalkıyor. Haziran'ın birinde düğünlerle ilgili kısmi olarak yasaklar kalktı. Temmuz ayıyla birlikte de tamamen düğünler serbest olacak. Peki önümüzdeki günlerde esnaflarımızı neler bekliyor? Önümüzdeki günler nasıl geçecek kuyumcular esnafımız için sizin beklentileriniz nelerdir?
Tabii işlerde e, dolayısıyla yani sizin de tabir ettiğiniz gibi e, düğünlerin başlaması, salonların tabii ki e, belli kontrollerle veyahut e, katılımcı sayısının yüzde elli gibi e, seviyelerde olması tamamen kaldırıldı biliyorsunuz. E, bunlar tabii ki düğüne katılımcı anlamında bizlere umut veriyor. Sonuçta düğüne davetli, yani götürecek, takısını takacak. E, bunun akabinde tabii altın fiyatları her ne kadar yüksek olsa da yani ilimizde altına e, yani şöyle bakılır. Altına hem yatırım anlamında bakıldığı için yani gençler yarın öbür gün düğünden sonra işte evlerini alsınlar, arabalarını alsınlar gibi şeylerle tabii maddi durumu iyi olan e, aileler yani düğünlerine normal altınlarını alırlar, takarlar. Önemli olan tabii ki düğüne katılımcının altın takması. Yani bugünün şu an ellinin üzerinde düğün salonu var ve şu an yani diyebilirim ki ellisi de full. Yani bunun e, katılımcı anlamında bunu yüzde yirmi takı anlamında veya yüzde yirmi olarak kabul etsek yani korkunç rakamlar ortaya çıkıyor. Yani bir çeyrek çeyreği baz alırsak yani günde beş altı bin tane çeyrek e, satılacak e, gibi bir e, şey algı çıkıyor ortaya. Yani biz tabii şu an başlamadı ama yavaş yavaş tabii ki yani özellikle bir Temmuz sonrası tabii. bir Temmuz sonrasında biz gurbetçilerin de özellikle e, ayın on beşinden sonra gelmesi tabii sıcak para sokacak ilimize. E, geçen sene gurbetçi gelemedi. E, gelemeyince tabii e, yani biz Elazığ olarak işçiyle memurla geçinen bir şehir olduğumuz için yani dışarıdan gelen her para, her sıcak para yani bizleri tabii ki mutlu ediyor. E, bunun için biz gurbetçilerimizi bekliyoruz ve sektörümüzden de umudumuz e, yani geçen senenin inşallah acısını çıkartacağız diye bir e, umutla bakıyoruz.
Başkanım, düğünler başladı dedik. Peki Elazığ'a özgü bir takı var mı? Özellikle düğünlerde hangi takılar takılır? Gelinler daha çok hangi takıları tercih eder? Bunları da size soralım.
Özellikle burma bilezik zaten Türkiye'nin her tarafında vardır bilirsiniz. Yani burma bilezik diye tabir ettiğimiz bizim e, müşteri kesimimiz böyle yani kırk gramlık bilezikten başlarlar. İşte ailenin gücüne göre tabii bu yirmi gramlara kadar iner. E, yani bizim insanımız inanın ki az önce de bahsettim hem yatırım anlamında hem de işte e, gençlere yani şey olsun, bir yatırım olsun, evini arabasını alsın diye yani aile, durumu iyi olan aile gerekli altınları alır. Yani şöyle söyleyeyim, şöyle tabir edeyim. Yani en küçük düğünümüz bizim yani yüz yüz elliden aşağı çıkmaz. Onun için de yani e, biz dediğim gibi önümüze umutla bakıyoruz. İnşallah geçen senenin acısını bu sene çıkartırız diye düşünüyorum.
Başkanım, Elazığ'ın özellikle çevresinde önemli iller var. Bunlardan bir tanesi Maraş. Maraş bir üretim üssü. Bununla birlikte söylediğimiz gibi büyük iller var komşunuz olan. O illerle altın ticaretiniz nasıl? Elazığ'da imalathane var mı? Orada neler üretiliyor? Elazığ'a özgü üretilen ürünler var mı?
Şimdi e, tabii ki öncelikle İstanbul olmak üzere, tabii Maraş'tan, Ankara'dan, yani Çorum'dan, İzmir'den, tabii ilimizin yani Trabzon'dan tabii unutmak e, olmazdı Trabzon'a özellikle.
Yani bizde şöyle sekiz tane bilezik atölyemiz var. İmalat, imalat yapan e, firmamız var. Bu sekiz tane imalat yapan firmamız sadece bile, bile, bilezik üzeri. Yani bileziğin de her türlüsü. Biz çıkartıyoruz. Yani bunu e, yeterince tabii eksikler yok mudur? Elbette ki vardır. E, dışarıdan çalışan esnafımız yok mudur? Tabii ki elbette vardır. Ama e, özellikle yani tercih tabii e, kendi atölyelerimizde o kaydıyla. Dışarıdan da ilimize, az önce saydığım şehirlerden de ilimize yoğun bir şekilde gelen toptancı esnafımız var. E, bu toptancı esnaflarımız tabii e, biz belli sayıda, yani belki yani bunu söylemek ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yani belli sayıda tutuyoruz gelen sayıyı, gelen toptancı sayısını belli sayıda tutuyoruz. Yani kimseyle rekabet ettirmiyoruz. Sürekli kontrollerini yapıyoruz. Yani ayar kontrollerini yapıyoruz. Kalite kontrollerini yapıyoruz. Yani bunun gibi çalışmalarımızla tabii hem ilimiz esnafına hem de e, müşterilerimize daha düzgün, daha kaliteli malın, e, ürünün gelmesi anlamında çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Başkanım, son olarak ustalık belgesini de sormak istiyorum. Yılbaşına kadar bütün kuyumcularımızın bu ustalık belgesini alması gerekecek. Ee, bazı illerde özellikle odalarımız ustalık belgesi kapsamında çalışmalar yürütüyorlar. Elazığ'da durum nasıl? Size başvuran özellikle esnaflarımız var mı? Kuyumcu esnaflarımız var mı? Ve bu kapsamda da odanızın bir çalışması var mı?
Özellikle yani şunu belirtmek istiyorum ki bizim e, Türkiye Odalar ve Oda ve Dernek Başkanları olarak bizim WhatsApp gruplarımız var. Bu gruplarda biz grupta eksiklerimizi, yani hükümet kanadından e, isteklerimizi, taleplerimizi özellikle yani biz belirtiyoruz. Kendimiz bir ortak karar alıyoruz. Bu kararı gerekli mercilere iletiyoruz. Tabii bu e, geçen bu kuyumculuk kanunu çıkmadan önceki süreçte özellikle tabii sizin de bilginiz dahilinde de muhtemelen hiçbir sektörde böyle yüzde yüz sorunun çözüldüğü bir sektör yoktur. Özellikle ustalık belgesi konusunda da bizim şu an otuz yedi tane arkadaşımız, otuz yedi tane arkadaşımızın e, kalfalık belgeleri hazır. Onları imzaladık, onları bitirdik çok şükür. Tabii bundan sonraki süreçte de e, ustalık belgelerini alacaklar. Özellikle yılbaşında da zaten otuz bir e, Ağustos'ta e, Ticaret İl Müdürlükleri aracılığıyla tabii yetki belgesi verilecek. E, bu bizi tabii ki ister istemez şu ana kadar bizi yani kanunsuz olan bir sektörü ister istemez e, tam olmasa bile yani bizi mutlu etti, memnun etti. En azından bundan sonraki süreçte kötü niyetli insanların diyelim, kötü niyetli insanların yani sektöre girmesi zorlaştı. E bu da bizi tabii ki mutlu ediyor. Özellikle biz sektör olarak yani şahsım adına söyleyeyim. Yani kırk altı yıldır bu sektörün içindeyiz. Yani yeni esnaf değiliz tabii. Yani yeni esnaflara da bizim saygımız tabii ki elbette var.
Ama art niyetli insanların sektör, sektörde olması tabii ki biz eski esnafları, e, dolayısıyla bizim gibi olan e, eski esnaflarımızı tabii e, çok üzüyor. Bu da bizi gerçekten sıkıntıya sokuyor. Hem müşteri anlamında hem kendi ticaretimiz anlamında. E, bunu devlet bunun önüne geçti şükür. Yani bunun da tabii eksikleri varsa da biz o eksikleri oda ve dernekler olarak tamamlayacağız. Ondan sonraki süreçte de e, iki bin yirmi ikide önümüze ne çıkar tabii onu bilemiyoruz. Ben hayırlı olsun, hayırlı olma, olmasını diliyorum. İnşallah hayırlı güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
Başkanım şunu da sormak isterim. Elazığ merkezde ve ilçelerimizde ne kadar esnafımız var? Kaç tane kuyumcu dükkanı var? Bunu da öğrenmek isterim.
Elazığ merkezde şu an e, yüz elli tane kuyumcu mağazamız var. sekiz tane imalat yapan firmamız var. beş tane tamirat ve imalat yapan gene ayrıyeten e, firmamız var. İlçelerimizde de toplam otuz tane olmak kaydıyla yani yüz seksen tamiratçı ve imalatçılarla beraber toplam yüz doksan tane sektöre hizmet eden insan var.
Başkanım benim sorularım bu kadardı. Sizin vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Esnaflarımıza neler söylemek istersiniz?
Ben yani bu fırsatı tekrar ilk başta da söylediğim gibi bu fırsatı vermen, vermeniz hakikaten bizleri sevindirdi. Ben şansınıza ve e, kanalınıza çok çok teşekkür ediyorum. Buradan da çok kıymetli meslektaşlarıma, büyüklerime saygılarımı, küçüklerime sevgilerimi iletiyorum. E, sağlıcakla kalın diyorum.
Evet, bugün önemli bir konuğumuz vardı. Sayın Başkanımız, Elazığ Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Fikret Çakmakçı ile birlikte gündemi değerlendirdik. Elazığ'da depremin ardından atılan adımları masaya yatırdık. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.